Sen ne konuşuyorsun?
Sananeğğ oğlum?
Küçük sen Ecmel'in adamı mı oldun he?
Şş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak şunu.
Hiç haz etmiyorum şundan.
Ya annemle konuşacağım. Ne oluyor ya?
Kaya çık oğlum.
Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin?
Cihan beni görmeseydi gidecek miydin?
Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin?
Cihan beni görmeseydi gidecek miydin?
Cihan seni o gün havaalanında görmeseydi yine de gitmelerine izin verir miydin?
Hangi rüzgar attı buraya? Benimle evlendi.
Nesi oluyorsunuz?
Kocası. Bir de sen benim karımsın.
Aynı soruları sorup durma bana.
Sen de soruyorsun. Allah sen büyüksün.
Maskeni tak.
Buraya, buraya.
Doktor bey geçebilir miyim?
Tabii tabii buyur. Ciğere inmiş. Alya bu ne ya? Alya al şunu. Çok soğuk Alya. Albora olmana şu kadar kaldı.
Ya sanki gerçekten söyle desem doğru rotayı söyleyeceksin.
Evli mi?
Niye? Kısmetim mi var?
Hastaneden personelden bir arkadaşım evine davet etti.
Kadın herhalde.
Hey kadın. Kan tahlili alalım. Kan. Şşş. Ne yapıyorsun?
Odun atayım mı?
Ya ne odunu duman altı yapacaksın.
Hayır hayır soba sönmek üzere atayım.
Hadi güzel çek.
İkidir sen baskın yiyorsun.
Ne oldu? Baskın yemiş gibi bir halin var.
Sevinmişsindir. Alya beni deli etme bak sana laf anlatmaya çalışıyorum burada.
Hadi hadi kapatıyorum. Sen beni deli etme.
Alya. Alya.
Can sus Allah aşkına. Ateşten saçmalıyorsun herhalde. <laughs>